Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it, 'cause bitch, I got problems on problems on problems.
Nerelisin Ece?
Rizeliyim ben.
Ananı sikeyim.
Kendine iyi bak Ece, tanıştığıma çok memnun oldum. Allah yar ve yardımcın olsun, bacımsın.
Şaka şaka yapıyor oğlum. Hiç Rizeli tipi var mı?
Şaka yaptım ya.
Tabii ki bu bir şakaydı aslında.
Şaka yaptım.
Şaka olmasa da önemli değil yani.
Ankara mı?
Evet.
Ankara.
Kim kim alırsa arkadaşlar.
Kim kim alırsa, kim kim alırsa. Lan sen olmazsan git.
Öyle değil. Çabuk çabuk. Diğer tarzda.
Ben komutanım, teğmenim seni çok kovaladım. Vallahi kaçamam.
Savaşta
Yaras.
Sarp kaptırdık. Ay.
Yavaşla nasıl kaç ayak?
8 ayak, 8 ayak, 8 ayak, 8 ayak.
Neyse Leon'a kaymadım bir önce.
Abi ya. <laughs> Teğmen GG.
Biri çeksin bizi, çeksin biri.
Ova 619. <laughs> Arkaya çektim komutanım, kusura bakmayın.
Efendim.
Küçük tatlı susamurum.
Evet.
Benim mor atlı prensim.
Maço.
Efendim.
Gideceğiz.
<clears throat> Nereye gideceksiniz?
Sahile gideceğiz. Gelmek
Olur.
Bak
ister misin?
Evet.
Leyla bikini giyip sahile gidecekmiş.
Olur.
Tabii ki de gitmen lazım.
Olur, olur. Geleceğim olur.
Beço hangisini seç? Hadi gidelim.
Bu
Gidiyor muyuz?
Ya Melodi var ya.
Anastasia'yla
Avradını sikim senin gibi NPC'nin yedi ceddini sikim ya. Orospu çocuğu bir de durdu. Amına kodumun oğlu ya. <laughs> Ya sikeceğim ya.
Bahtiyar abi.
Şimdi 50
Ananı sikeyim.
Sorgulama, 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 alo, sorgulama.
Çekem.
Çeke sorgulama, Brişke. Sorgulamayın.
Ya.
Ananı avradını sikeyim, o neydi öyle?
Lan bir deneme kutlaması yapalım işte.
Siz iyi misiniz?
Partiyi
İyiyim de.
Vallahi başım döndü gibi.
Ben olanları anlamadım şu an.
Tamam.
Bakayım.
Amanin. <laughs> Cengiz'e bak, arkana bak, arkana. Allah, ödüm koptu. Öyle Cengiz. Cengiz. Cengiz.
Bak Neco çarpmasın bize sakın.
Şunu dinle dinle. Bak dinle Cengiz dinle. Cengiz. Hey. Cengiz. Hey. <laughs> Cengiz. Sahile sahile sahile.
Bey.
O zaman ben müziğimi açayım ve uzaklaşayım.
Allah'a emanet.
Seyirmiş bu ya.
Ay Allah'ım, kendi kendine kazanıyor. İşte geliyor. <laughs> Hay Allah'ım ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Diğer mekan adresi var mı sizde?
Var abi. Oğlum ya aynı bildiğin gibi.
Allah'a emanetsin.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Allah'a emanetsin.
Çiçeroğlu abi iyi misin? <laughs> Ay, ne oldu lan Çeçerov he?
Yok lan, ezan daha okunmamıştır. O. Okunmuştur belki. Olabilir. Ay!
Yani yolun ortasında koşarsanız yani. İyi misiniz, var mı bir şey?
İyiyim, bacağım acıyor biraz.
İneyim oğlum, solundayım.
Gel gel arabaya gel gel.
Efecan gel bakayım.
Heh.
Gel gel, şu benim çantadan 6 tane al bakayım kendine.
Gökhan bana da ver.
Benim çantadan al bir altılık sende.
Hamile olma ihtimalim çok yüksek.
Ne?
Evet, idrar testinde de aynı bulguların devam ediyor. Yani hormonsal değişiklikler kadında her zaman olabilecek bir şey ama son yaptığımız test bunu net bir şekilde söylüyor bize. Vücudunda yolunda gitmeyen şey bebek.
Aynı zamanda toksin değerleri seviyende çok yükselmiş durumda. Bu da senin için tehlikeli bir şey.
Ne? Nasıl yani?
Rahim dışında bir gelişmekte olan bir fetüs gözüküyor ultrasonda.
Evet.
Ve bu bebeğin hiçbir şekilde sağlıklı bir şekilde senin vücudunda büyüyüp gelişmesi mümkün değil.
Nasıl yani?
Hatta geç kaldığımız takdirde seni bile kaybetmemiz muhtemel. Zehirlenerek ölebilirsin. Bu gerçekten seni üzecek bir şey mi, iyi bir şey mi bilmiyorum ama.
Gelecek onlar. Bir dakika bir donate okuyacağım. Başın öne eğer. Başın öne eğmez. Abi Ramazan bittiğine göre karşı komşumun annesini nasıl... <laughs> Bu arada seviliyorsun demiş. 17 lira yollamış Yiğit.
Tek başına hallederdi abi, geçerdi içinden.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Affedersin. Suya düşmek istemiyorum.
Sen sağdan gel. Çaça.
Ben düşeceğim.
Silahı çıkarttın oraya koydun da yani.
Çok affedersiniz.
Ne gerek var yani?
Geçmek zorundayım. Suya düşersem ölürüm.
Oğlum çaça çak tokadı amına koyayım. <clears throat> Çaça çak tokadı amına koyayım.
Efendim.
Aha verdi.
O benimle garbidir. He bir çıtırdan.
Aha verdi. Çak oğlum tokadı. Aman.
Yok yok halletti çaça. Haydi.
Amına koydum yeni dölleri bin.
Denyo'ya bak. Geçen gün de bana aslan parçası falan dedi, geberteceğim bunu zaten.
Hasreti çekmek zor güzelim ağla.
Amına koyayım. Yapma. <laughs> Hala sıkıyor ya. Ananı satayım hadi. Amına koyayım. Yapma. <laughs> Hala sıkıyor ya. Ananı satayım hadi.
Gel benim araca gel.
Ona bin ona.
Ona mı? Dur bakayım bir. Anayı sikeyim.
Lan ne oluyor? Tövbe tövbe yarabbim. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ananı...
İnanmıyorum.
Allah yarabbim sen affet bizi. Yarabbim sen bizi.
Araba nerede?
Ya Rabbi ne günahımız vardı. Ya Rabbi.
Vallahi terledim bak. Anayı sikeyim ben nereye gitti? Ulan hadi bismillah.
Çok kurban
Niye böyle oluyor hep benim başıma? <laughs> Araba diklemesine.
Şey ya. İzlenmelik bir şey yok. Para cezası vereceğim. Igor'un
Hayır hayır. Abi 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 lütfen. Abi hayır. Abi yararayım beni bırak. Abi abi lütfen abi yapma abi. Abi tamam kusura bakmayın abi kusura bakmayın abi yararınızı beni bırakın lütfen. Abi vallahi benim suçum yok abi lütfen beni bırakın ben bir şey kabul etmiyorum abi lütfen. Abi benim canım alın para vermeyin abi bir para yok. Vallahi para kaybetmeyin bir çok kötü sıkıntıya girerim abi lütfen beni bırakın abi yapmayın abi.
Abi gitmeden son bir şey söyleyebilir miyim abi?
Bayılacağım eminim abi.
Bir zam geldi ki o cezalara. Yemin ederim iftarını
Abi tamam. Abi tamam bir daha yapmayacağım abi vallahi bir daha yapmayacağım.
Şşş, bana bak.
Efendim.
Hepsi senin yüzünden geri zekalı.
Abi şu.
Bir şey varsa söylenir. Ya da ne düşünülüyorsa o söylenir, anladın mı? Böyle dolandıran yapılmaz ya.
Oğlum bak neşeli günümdeyim.
Hani bak kardeş uzaktır hani fazla olay çıksın istemiyorum.
Yani ben de yanlış anlaşılmak istemem ama abime en son zarar vermeye çalışan kişi şu anda hakkın rahmetinde, yani yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kimmiş o?
Neydi adı? Hatırlamıyorum ki, saymıyorum artık.
Fazla söyleme, isim vermeye gerek yok kardeşim.
Ver ver isim ver. Kim sana zarar atmış?
Yani işte kurban 76 diyeyim ben. Öyle geçelim gidelim.
Aynen öyle.
Ne bir daha söyle.
Kurban 76 artık kodluyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Aa bayağı siz adam indiriyorsunuz ha.
Yani bize bir şeyler giydirdiler, biz de kefen giydirdik.
Ha iyi iyi. Dikkat et de o giydirdiğin kefenin içine 3 kişi sıkıştırmayayım. Hadi.
İyi orada.
Abi sen altta kalıp duruyorsun, olmayacak böyle.
Kardeş biz icraatımızla yaparız, böyle lafta kalmayız.
Telefon sapığı mısın lan sen? Arayıp arayıp dur.
Efendim abi.
O bahsettiğin şeyle bu konu pek uyuşmuyor.
Allah Allah. Ananı sikeyim, reis geliyor.
İşte şimdi yara ediniz.
İşte geliyor. O kim ya?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Allah! Yine demirlerin içinden vurdu ya.
Aa! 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 Ay amına koyayım. Bu neydi böyle, spoiler gibi bir şey gösterdi yani bir.
Vallahi bir
kısa bir teaser.
Şu an.
Bir de yok la şunu hızlıca.
Amına koydum. Ananı sikeyim, direkt sıkıyorlar, direkt sıkıyorlar. Direkt sıkıyorlar.